Patlıyoruz. Oo!
İşlevini göreceğiz.
Haritayı söktü götürdü. Arkadaşlar şimdi bu görmüş olduğunuz dünyanın en güçlü TNT'lerin hepsini aynı anda patlatacağız.
Elden.
Abo! Umut.
Tamam.
Aynı anda. Ne oldu la dünyaya?
Elden gitti.
Merhaba arkadaşlar, ben Kaan Style ve bugün arkadaşlar Minecraft'ın en güçlü TNT'lerini göstereceğiz size. İnanılmaz TNT'ler var. Bütün dünyayı yok edeceğiz yani. Yanımda da Umut Reis var. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hadi patlatalım ya.
Bak elini almış hemen TNT bile. Arkadaşlar şimdi önceki videoda normal TNT'leri denedik. Ay ay dur dur sakin ol. Önceki videoda normal TNT'leri yaptık. Burada bayağı bir TNT patlattık. Şimdi God TNT'ler ve burada ayrı farklı TNT'ler var. Şimdi onları deneyeceğiz arkadaşlar. İkisinden de birer tane aldım arkadaşlar. Farkını anlayalım diye bakalım nasıl farklar varmış. Ben de merak ediyorum. İlk defa deneyeceğim. Evet, hazır mısın? 3, 2, 1 patlatıyorum. 10. Ne oluyor?
Ne oluyor? Güzelmiş bak.
Çok güzel çember oldu lan bu arada.
Sonunu görmemiz lazım.
Oğlum patlama patlama.
İşte tam
Arkadaşlar donduk. Yine donduk. Daha ilk TNT'den <laughs> donduk.
Crash veriyor. Yok.
Aa, oha. Oyun geldi. Oo, oo. Bu ne? Arkadaşlar Minecraft dünyasını yok ettik. Bu ne lan? Oha.
Minecraft dünyasını mı? Oyunu yok etti lan bu da. <laughs>
Oo, yine gitti, bir şeyler oldu. Aha.
Seninkisi daha iyiymiş.
Benimkisi daha iyiydi olur tabii, şuna baksana.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi elimde global yıkım var. Başlatıyorum. Aa, sen patlattın bile. Allah.
Başlattım bile.
Bakalım ne olacak. Bunlar birazcık geç patlıyor biliyorum. Oo. Ne oldu?
Yok. İlk koyduğum daha güzeldi ya.
İlk koyduğum bambaşkaydı bu arada zaten. Neyse arkadaşlar sıradakine gidiyoruz. Cennetin kapısı mı? Yukarı baksana. Yukarı bak, yukarıda iki tane ada çıktı. Bu cehennem kapısı, bu da cennet kapısı. Dur bakayım. Oha, çok tatlı yapmışlar lan.
Nasıl lan?
Burada full bulutlar var yalnız. Bu ne böyle? Bildiğin tepemizde ada çıkardı. Çok garip. Birazdan patlatırız. Aha. Aa, ev çıktı lan.
Oğlum lan böyle. Biz boş boşuna ev yapıyormuşuz. Bunu koysaydık ki.
Vallahi boşu boşuna uğraşıyormuşuz. Oha, çok güzel ev yaptı bu arada arkadaşlar. TNT dediğim böyle ev yapmalı değil mi? Şimdi Poseidon dalgalarını koyuyorum. Patlattım. Oha.
Ay, yağmur yağıyor. Şimşek mi çakacak?
Bilmiyorum ki ne olacak.
Storm teleport olacak buraya. Ne oldu lan?
Oh. Ahtapotlar çıktı bir sürü. Etraftan böyle bir tsunami falan gelmesini beklerdim yani. Bu birazcık yetersiz kaldı bence. Ne diyorsun?
Ben şimşek gelmesini beklerdim.
Hexahedron. Bu neymiş lan, siyah siyah. Ne oldu, dibine girerdin, şu an kaçıyor mu? Hop.
İsimden korktum.
Oha.
Kötü.
Yani kötü. Evet, harbiden kötü yani. Hemen şuna geçelim. Bu neymiş? Dağlarla ilgili bir şey. Lan koyun. Olan sana olacak. Koyun. Kaç oradan. Kaç. Oo. Oha. Oğlum TNT'ler bu arada çok garip gözüküyor.
Şimdi daha şey yok mu ya böyle? Daha şeyi. Ağır
Var var. O diğer sayfada. Bu toprak yaptı.
toprak yaptı.
Ne oluyor? TNT uçuyor. Oha. Pıt pıt pıt. Ne oluyor yine?
Oy oy.
Bak bu da güzel ha.
Keyifliymiş bunda. Sevdim. Hazır mısın kardeşim? Pompei diye bir şey var. Patlat bakayım. Alevler çıkıyor. Gökyüzünden meteorlar fırlatıyor bir sürü. Oy oy oy, bir sürü fırlattı. Abo. Şuna bak. Evet. <laughs> Minecraft dünyasının ağzına ettik yani.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bu haritanın ismi neydi?
Kırılmaz ağaçlar yaptı. Bu ağaçlar meyve veriyor mu hocam?
<laughs> Veriyor veriyor.
Son geçit. Baksanıza TNT'ler falan çok garip duruyor. Ne oldu? Havayı kararttı. Yukarı bir şey geldi. Yine bir ada geldi.
Şey ya. Aşağıdaki zemini yukarı taşıdı.
Yo, yukarıda bildiğin ada yaratmış. Bu arada ejderhalar da uçuyor havada.
Lan ne oluyor, ne oluyor?
O ne oluyor? <laughs> Aha. Oy, TNT'ler havada uçuşuyor. 2000'lik TNT var elimde bu arada.
Ay.
Bak yavaş vuruyorsun.
Yo ya, ne yavaş burası?
<laughs> Vallahi yavaş vuruyorsun.
Normal vuruyor.
<laughs> Yavaşlatıyor galiba bu.
Uykun gelmişsin. Uykun gelmişsin.
Ay, uykum falan gelmedi.
Yok.
2000'lik TNT. Allah! 2000'lik TNT patlatıyoruz. Ne? Kapama kapama, bırak TNT'nin etkisini gelelim.
Kapa kapa kapa. <laughs>
<laughs> TNT'nin etkisini gelelim.
Ne oldu şimdi?
Sen havada dondun. Bir şeyler kırılıyor. Oyun dondu yine. Aha geldi.
Harbi bu.
Oha. <laughs> Oha. Bu ne?
Haritayı süpürdü.
Haritayı söktü götürdü. Oh Allah. Oy. Wither Storm. Şimdi de koyayım. Hadi iki tane birden patlatıyorum. Aha. Bu uçuyor. Bu zıplaya zıplaya arkadaşlar takılıyor böyle kendi kendine. Aha şurada kale var. Kaleye doğru gider mi?
Oha ben uçtum kanka. O koyduğunu tekrar koysana.
Uçtun mu?
Üstüne dur, üstüne dur, üstüne dur.
Tamam, üstüne duruyorum şu an. Evet, derin. Derin. Oy! Ay! Bu neymiş oğlum? Oha çok zevkli lan. Vallahi çok zevkli. Bir dakika, bunda zıplayacağız gibi hissediyorum.
Ben de.
Hadi bakalım. Oğlum çok güzel gözüküyor bu arada, yeşil yeşil. Oy oy.
Evet de işlevini göreceğiz.
Patlıyoruz. Oo! Oha! Lan, lan neredeyiz?
Ben neredeyim?
Aşağı düşüyor muyum? Heh, düşüyormuşum. Çok fazla yukarı çıkmışız. Sırada böyle değişik bir TNT var arkadaşlar. Bunu da patlatalım bakalım. Sarılı siyahlı. Aha. Altın oldu, her yeri altın yaptı. Bu ne lan? Lan oha, koyduğum şeyler altın oluyor. Ey! Yürüdüğüm her yer altın oluyor.
Ana evet evet. Bu ne lan böyle?
Allah! Arkadaşlar koyduğumuz TNT'ler de olmuyor. Nasıl yapacağız?
Bir dakika bekleyeceğiz.
Hemen süt içelim.
<laughs> Ben Minecraft unutmuşum ya.
Oh mis mis. Tamamdır. Bu ne? Havaya doğru uçuyor. Oh, oha. Oha çok iyi lan. Çok iyi. Görsel bir şölen oldu adeta. Tepesinden böyle mor mor bir şeyler çıkıyor. Oğlum çok değişik TNT'ler var lan. Oh.
Oy ben uçtum.
Oh no. Hala uçuyoruz. <laughs> Bu ne? Hala ittiriyor bizi. Bir şey diyeceğim, patlamaya devam mı edecek bu böyle? Ha. Yok tamam, düzeldi.
Bak bak gel. Patlat bakayım tekrar.
Patlatıyorum yıldırımlarla. Oo.
Oy. Çok güzel yıldırımlar geliyor. Her yer alev oldu.
Şimdi senin en sevdiğin TNT'yi koyacağım, iyi izle.
Ne koyacağım merak ettim.
<laughs>
Hayır hayır hayır, hayır. Yapma yapma. Koydu sinir eden şeyleri. Benim bunları kaldırmam lazım. <laughs>
Ya. <laughs> O zaman şöyle.
Yapma yapma Umut yapma. Oğlum yapma lan.
Tamam yapmıyorum ya.
Lan konuşup duruyorlar.
Süpürge, süpürge sesi gelir.
Süpürge sesi dinlemek istesen git evi süpür. Allah Allah. Bu neymiş? Pembeli bir şey. Ne oldu? Bir şey oldu. Bir şey oluyor.
Oy
Bir şey oluyor. <laughs> Bu ne?
7 FPS.
<laughs> Bu ne lan? Arkadaşlar şuradan bir uzaklaşalım. Arkadaşlar son God TNT'lere geçtik. Hemen koyuyoruz. Bunları patlatıyoruz. Hayvan krallığı. Hadi bakalım. Bir sürü hayvan çıkacak da yani. Neredeyse her hayvanı spawnladı buraya. Güzel.
Kanka oyun crash verdi.
Umut Reis'i kaybettik arkadaşlar. Ben devam ediyorum. Oba! Onun TNT'sini ben patlattım. İşte bu. Buzul çağı. Hemen devam edelim şunlara. Oğlum. Karlar gelmeye başladı bir anda. Oy. Lan gittiğim her yer kar oldu. Buzul çağa girdik. Evet. Oğlum bu ne lan? Geçmiyor da. Yalnız şöyle tatlı gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de diğerlerine geçtik. Dev TNT. Oha, şunun büyüklüğüne bak, bu ne?
Beni bekle.
Ne oldu merak ettin değil mi? Arkadaşlar şunun büyüklüğüne bakın.
Evet.
Allah.
Patlatma. Patlatma. Patlatma.
Eyvah. Patlattım bile.
Yazıklar olsun.
Videodan <laughs> izlersin. Kocaman bir TNT oldu yalnız. Çok güzel gözüküyordu. Bu yukarıdan firework'lar yağacak. Oha. Lan domuz yağdı. Baya bir alanın tersine çevirdi. Dışarıdan içerisi çok tatlı durmuyor mu? İçerisi boşluk olsa var ya, buraya ev yapılabilir.
Ben geldim.
Hoş geldin, hoş geldin. Bir tane kaldı. Reset TNT. Her şeyi sıfırlayacak mı? Ne yapacak? Umut fabrika ayarlarına geri dönmek istiyormuş arkadaşlar.
Ha? Yok. İnsan için geçmiyor.
Hadi. Patlayacağım mı artık? Arkadaşlar bu arada ne yapacağız biliyor musunuz sonraki videoda? Şu diğer TNT'ler var ya. Bu TNT'lerin hepsini şehre koyacağım ve hepsini aynı anda patlatacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak yani. Eski şehrimizi patlatacağız. Evet, şimdiden size spoiler da vereyim. Ama sonradan tabii şehrimizi çok daha güzel yapacağız. Çalışmalara başlayacağız yani, hiç merak etmeyin. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve patlayacağım artık. Patlayacağım bak. Videoyu kapıyorum. Neyse arkadaşlar, bay bay. Patlarsa eğer size söylerim ne olduğunu.